Oha lan Mel geldi hemen hemen.
Soloya gelmeyen gaydir hocam.
O zaman gel, gelmiyorum kardeşim.
Ben de gelmiyorum ya.
Ben game geliyorum.
Kendine iyi bak.
Bunda ne kasıyoruz şimdi? Q mu? Herhalde Q. Hiç bilmiyorum çarı ya.
Allah'ım öldüm.
Oy.
W kasardım.
W ne?
Q full. W sek reflekt yapıyor.
Sektiren şey işte.
Evet.
Senin şu an W açman lazım zaten ama.
Niye?
Yok Q atsın. Q açsın Q. Q daha iyi.
Aa!
Hayır oğlum. W açacaktık. Attıklarını şey yapsın sonra kazanalım süreyi ya.
Hı? Hı. Aa, kilo aldım.
Pasifi infaz ediyor.
Nasıl yani? Nasıl nasıl?
Aynen.
Pasifi şey gibi işte. Smolder pasifi gibi. Belli bir hasar verdikten sonra infaz ediyor.
O ultisi değil mi? Ben ultisi diye biliyorum.
Yok.
Yok ultisi değil. Ultisi şey yapıyor.
Arkadaşlar
Ultisi
Ultisi
ben bir doğdum.
patlatıyor üzerindekileri.
hasar veriyor direkt. Direkt yok ediyor.
Heimer, Heimer neredeyse ben oranın tersindeyim, tamam mı?
<laughs> Hayır.
Görüşürüz.
Oğlum niye kimse gelmiyor?
Ben bot. Evet. Ben de Okan'la oynamak istiyorum.
Gelelim.
Okan gel gidelim.
Uy.
Bir Erdem'e yardım ettim. Şu üçü alalım ya ya. Şunu gebertelim.
Keşke jungle oynasaymışım bu arada ya.
Şuradan, şuradan çalsam onu.
Tüh.
Çalamadık.
Veynul yapmazsın Urf'ta ya.
Neden ya?
Vayne oynarsın da Lulu olarak supportluk yapmazsın diye düşünüyorum.
Özledim de
Ha, E neymiş?
E'si ortaya gelince stun atıyor.
Oo.
Beni fena, fena bulluyorlar.
A.
Ne yap? Ne oldu? Ne yaptın lan? Ne yaptın?
Yalnız çarı iğrenç.
Öldü lan. <laughs> Hiç beklemiyordum öleceğini bu arada.
Şu mu?
<laughs>
Ölür ya. Şey. Neydi onun adı?
Şöyle.
Balon.
Ay.
Yes. Kanalımı bırakıyorsun.
Oy. Oğlum ne güzel bir çar bu. Tabii urf.
Ana öldüm.
Mehmet sayesinde kill alıyorum ya. Şöyle bir tuttuk. Yalnız ben bu çarı sevdim. Bir de
Hayırdır bu? Hayırdır?
Oldu lan. Bir efekti.
Oğlum bunu kim yapıyor lan? Evet, bu efekti kim yapıyor? Lulu yapıyor galiba. Ben de az önce böyle öldüm.
oğlum Mehmet iğrenciz.
Evet böyle.
Ama kostüm ne kostüm lan?
Bu iyiymiş ya bu arada. Ne yaptı bu?
My Horse
Sıçrası yok.
Ben ne yaptım? W ıskaladım.
Hop. W W. W gelirse kestik.
Oy İsmail atladı.
Ha.
Oha! Kesin mi?
Hayır. Ölmedi ya.
Aa!
Urf olmasa kesmiştim.
Ben
Sizin çarlarınız ezik. Ben konseyden bir çarım.
Doğru doğru doğru.
C geliyor konuşuyor.
Zor bir kill aldım ya böyle. <laughs>
zor muydu ya?
Ulti de herhalde tek atıyor. E ama şu anda da atabiliyorum galiba.
Yardım ettim. <laughs>
Aa, beni bullediler.
Milyonlara herhalde.
Kestim de. O da beni kesti.
Ya Doğukan ya. Dive atalım deyip çıktın ya.
Buradan güven olmaz.
Ama Vayne'i gördüm sonradan arkasında.
Ee, ben Ziggs'in ultisine W attım.
Sen çok
Niye ona bir şey olmadı?
O bazısında olmuyor.
Bazı ultilerde olmuyor. Mesela W ya buna W bassan.
Sadece Sadece
Olmadı.
Atarken.
engelliyor mu? Sadece engelliyor, hayır.
Oha, tek attım lan. Ne iş?
Ya.
Kolay oyun. Kolay oyun.
<chuckles> Hani
Bizden mi?
Botta kim var? Yardıma geleyim hemen.
Bu skor eşit ya, ben varım, bana yardıma gel.
Gel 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 gir gir gir. Bak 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 neler yapıyorum bak.
Erdem dönüştürme atıyor ya Lulu. Onda yapabilir.
Tak. Oy!
Oy!
<laughs> Ne oldu lan orada?
Katliam.
Execute brother.
Tam realistic bu arada ya.
Kaç.
Aa, bombayı geri attım lan harbi.
Kim var ha?
Çok vuruyor.
Aa, ne yaptı o?
Sen ö- öldün gibi ya, görüşürüz.
Ben base atıp gelsem mi acaba ya?
Avuçar oynayamıyorum.
Ben de bunu oynayamıyorum.
<laughs> İyi bir ikili olduk Doğukan.
Oha. Mehmet.
Ee, Erdem niye
Easy.
Easy.
herkesi kesiyor?
Easy. Ben bu el herhalde otuz otuz kill.
Bize Er- Erde kolay kolay olmasın diye Erdem'in oyunu biz zorlaştırıyoruz şu an.
Değil mi? Video çıksın diye F F'e gelmesin.
Bu da bu arada gelene teklerim ben ya. Bu kim mesela?
Oo, İsmail kessin onu bu arada.
Kesemiyorum. Bu da böyle kalkan basıyor ya.
Kuş dedim. Kuş çocuğu kessin onu.
Aa, dodge'layamadım. Kaç Mehmet.
Oldu oğlum, ben niye öldüm?
Ya bu Lulu bunu adamın götünü salmayacak mı ya? Bunun bakıcısı mı ya?
Bu ne yapıyor bu?
Almayacak. Sana kötü haberim var.
Minyonları ulti falan atıyor. Tek yer mi mesela?
Erdem tek başına.
Yok.
Üzerinde göz gösteriyor tek yiyeceği zaman.
Ha, okey.
Kırmızılaşıyor pasifi.
Ne yapıyor?
Var ya vuruyorum ama yeterince vuramıyorum ya.
Öldüm.
Sana ulti bakıyor Fizz, baksana.
Biliyorum biliyorum. O farm alması aşırı keyifli bu char'la.
Güzel denemeydi.
Hoşuma gitti.
Ben bir de infaz edeyim. Oy!
Oy!
Geri döndü.
<laughs> Sektirdim lan ultiyi. Öyle bakalım. Zın. Oğlum bir de galiba alan hasar veriyor bu. Ultisi.
Onu bilmiyorum.
Evet, alan hasarı veriyor.
İkisi de hasar ediyor orada.
Ha, dikkat et.
E, götümden salladım, inanmıyorum.
Aha geldi lan. W atabilirsin o anda.
Attım da ne iş yani.
Ben ne oluyor?
Sol buradan geldi benim. Ben buradan geliyor zannettim.
Kuşla kayacılık keserken öldüm ya. Ne kayacıları öldüm.
Aha teklendi mal.
Adamlar ölmedi.
Ha.
Zın.
Oy. URF'ta Vayne Lulu yapanlar utanır mı bilmem ya.
Tanır ya.
Yok banlıyorlar ki.
Yok.
Alamaz.
<laughs> Tam onu diyecektim.
yüzde altmış banlama oranı var galiba.
Oynayamayacağım.
yüzde elli.
Oha. Uzun zamandır bu kadar yeni çıkıp banlanan çar yoktu bu arada.
Çok güçlü, çok güçlü
Bozuk çünkü.
Çok bozuk.
şu an ya. Support'ta falan da bayağı güçlü.
Hı?
Oo. Şeyler oluyor.
Meclis toplandı, asıl meclis toplandı. Kalkın ayağa.
Zınk.
Oha.
<laughs> Adam gelemeden öldü lan.
Arkalarındayım, arkalarındayım.
Ben şimdi girerim bu arada.
Biraz şöyle şöyle canları azaltalım. Nerede bu ya? Tak kafasına.
Güzel.
Bu kim?
Geldim.
Oğlum çok zevkli. Ne oluyor? Bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Oo, ben öldüm ya. Ah, ulti gitmedi. Oha.
Abi hasarım bitmedi.
Bu ne?
Ne oluyor lan? Ne oldu bu tek? <laughs>
Ne oluyor lan?
Teki yedi bu arada.
Ben de yedim ya. Adamlar gelmiş.
Ostan falan atıyor lan çar.
Oğlum. He. Ona bayıldım zaten. Çok.
Ya yok oldu.
Geliyoruz. Geliyoruz. Gelemiyoruz.
Oğlum gidemiyorum, gidemiyorum. <laughs> Gidemedim adamı.
Ben geliyorum.
Şurada adam öldü.
Zınk. Birini kestim.
Ben tavşan tavşan oldum.
Rakip güçlü de.
Oy geri
Aa, ulan orada kessem var ya.
Tamam bak şimdi bak Heimer'a ne yapıyorum. İz, izliyor musun?
İzliyorum.
İzliyor musun?
Biz de ne yapacağız ya?
Oha, ölmüyorsun.
Tamam.
Ölüyorsun.
Ee, öldüm.
Aa, ben de ölmüşüm.
Yani değil mi? Lan ne oluyor?
Öldüm.
Üç vurdu adam.
Seni, seni izlerken <laughs> öldüm lan Doğukan.
Sen
Adam iki tane taretle beni kesti şurada.
<laughs>
Oyun bitti ya.
Ya yirmi iki kill almama rağmen yazıklar olsun ya.
Evet. Evet.
Evet. Demek ki taşıyamıyorsun.
Olabilir.
Ya abi URF'ta gelmişler Vayne Lulu yapıyorlar, ez yazıyorlar. Ne diyeyim.